Neredesin? Neredesin? Hisset, hisset, hissetme. Yeter! Bu sen değilsin. Bu sen değilsin. Neredesin? Neredesin? Hissetme. Yeter! Bu sen değilsin. Bu sen değilsin.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizden rica ediyorum, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani Yusuf'un nasıl çılgına döndüğünü gördük. Öyle bir çılgına dönüşmüş ki arkadaşlar, yani kendini kaybetmiş durumda açıkçası. İlk defa Yusuf'u bu halde görüyorum arkadaşlar. Sanırım siz de ilk defa Yusuf'u bu halde görüyorsunuz. Çünkü yani şöyle baktığımızda adam tamamen çileden ve rahiden tamamen çıkmış durumda ve o kadar sinirlenmiş ki artık hiçbir şey gözüne gelmeyecek derecede sinirlendiğini görüyoruz. Peki bu sinirin sebebi nedir arkadaşlar? Bu sebep, bunları yorumlarda konuşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın.